Selam arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok çok iyiyim. El işimi yapıyordum. Şuraya da telefonumu koydum. Ha, arkadaşlarım geldi. Bugün canlımız vardı. Canlıyı bitirdim. Arkadaşlarım geldi canlıdayken. Yarım saatini falan da beraber yaptık. Ondan sonra onlar gittikten sonra evimi toparladım. Evimi toparladım dedim de yani bulaşıklarımı toparladım. Kahve içtik, çay içtik. Ondan sonra kolalar içtik. Çerezler yedik beraber. Muhabbet, sohbet çok güzeldi ama. Arkadaşlık çok güzel. Ondan sonra onlar gitti. Ben işte onlara işlerimi yaptım. Sonra oturdum. Saat 1'i 20 falan geçiyordu bitirdim de. Baktım yatmayacağım daha dedim. Bir iki saat daha eğleneceğim yani. Yeldam da uyuyor bugün. Aslında yatsam dinlenirim yani. Daha iyi olur. Çünkü bugün benim 4 saat uykum var. Ondan sonra kuşlam da uyuyor. Ondan sonra işte telefonu da böyle önüme koydum. Ondan sonra hem şarj dolduruyordum burada. Hem de şey. Sonra dedim ki arkadaşlara gireyim dedim. Yorum bıraktım. 2-3 tane arkadaşa. Bir yandan el işi yapıyorum. Bir yandan yorum bırakıyorum. Bir baktım Asi pisliğinin canlısı varmış. Onu gördüm. Onu gördüm. Mikrop olan bir asi var yani, biliyorsunuz meşhur. Onun yani. Ondan sonra YouTube'da meşhur oldu. Herkese küfür ede, küfür ede, küfür ede, pis kelimeler kullana kullana meşhur oldun artık. Ona izledim birazcık. Neymiş? Bana Aynur abla önceden de geliyordu. Aynur abla benim belki bir senedir, bir sene nerede, bir sene oldu mu? 6-7 aydır takipçim. Yani. Ondan sonra orada diyor ki sen diyor, sana diyor Hatice diyor neler söyledi diyor Rabia'ya. Sen diyor orada diyor ne arıyorsun? Basit kanalda diyor. Senin kanalın ne kız? Ben bini yapan benim seni köpek. A köpek. Bin yapan benim seni. Tamam mı? O zaman köpek gibi 100 kere aradın da bana yalvardın yalvardın. Hep yalan, işin gaydın yalan senin. Yalandan herkesi kaçırdın sen. Senin millet ne bok olduğunu öğrendi, ne pislik olduğunu öğrendi mikrop. Ha? Ağzı bozuk. Sen bir o ağzını düzelt önce, tamam mı? Kız sen ne mikrop insanmışsın, ne sıvaşık, ne bulaşık insanmışsın. Kendini böyle dobra gösteriyorsun. Hani böyle düzgün bir insan gösteriyorsun. Millet seni anlıyor. Kaç kişiler kaçtı kız senden?
Ha, mikrop ağızlı şey. Durmadan bana menencikli, durmadan orada uzun boyun, uzun boyun. Senin kendi boynuna bak, içine kaçmış ya. Ha, yalancı. Milleti nasıl kandırıyorsun? Benim kocam anji oldu. Benim oğlum anji oldu. İkinciye de kalp pili takıldı. Anladın mı bunu? Ben anji olanı biliyorum. Olan kardeşim anji oldu benim. Anladın mı? Senin mikrop. Sen nasıl böyle konuşuyorsun ya? Benim kocam anji oldu da benim kocam bir hafta, milleti niye kandırıyorsun sen ya? Hiç mi evine gelince bir tane o kadar video çekiyorsun da bir tane ben eve geldim arkadaşlar anji oldum. 2 saniyelik niye video çekmiyorsun madem? Niye milleti kandırıyorsun? Hastalığından milleti getirmeye çalışıyorsun. Kendini acındırıyorsun. Ya sen ne mikrop pislik insansın ya. Hastalıkla dalga geçilir mi ya? Ha? Benim kocam 10 gün 10 gün ben ayağına yemek getirdim. Kasıktan anji oldu da. Benim kardeşim kasıktan anji oldu. Çocuğum kasıktan anji oldu da ben 10 gün 10 gün yemek taşıdım. Tuvalete biz kollarına girip de götürüyorduk onları. Ha? Yalan. Sen ikinci gün gittin arkadaşınla buluşma. Sen kimi kandırıyorsun ya? Sen kime yalan söylüyorsun ya? Hastalıkla dalga mı geçilir? Sen o insanlara da mı acımıyorsun yalan söylerken ya? Ne kadar politikacı bir insanmışsın kız sen. Kız bu kadar olamaz insan ya. Sen okulunu okumuşsun bunun ya. Yalanın, dolanın, politikanın okulunu okumuşsun yavrum sen. Ana milleti var ya eline dolamış kızım. Milleti kandırıyor. Rabia'ya laf söylüyor. Ben Rabia'ya ne demişim? Git önceki canlılarıma bakın. Ben küfür mü ettim? Bir şey mi dedim bakalım. Git önceki canlılara bak. Ha yalancı. Orada milleti kandır. Gidin diyor. Önce diyor canlısına gidin. Şey ne o? Görmüşsünüzdür diyor. Bir de milleti şahit yapıyor. Kız sen günaha giriyorsun ya. Milleti de günah sokuyorsun orada. Sen ne pislik mikrop insansın ya. Sen ne kadar ağzı bozuk insansın ya. O ağzından çıkanlar, küfürler o kadar. Git önceki canlılarınızda kız bir tane güzel bir başlığın yok ya. Rabia'ya ben yaptım şunu ben yaptım. Ben de seninkini yaptım. Ona ne yapacağız? He? Köpek gibi yalvarıyordun bana sen şeyini bile verecektin ya, şifrelerini bile verecektin. Ben almadım bile. Yap ille sen yapıver. Bilgisayarım yok benim. Kardeşimkini getirmem gerekiyor. Aha şöyle aha böyle demedin mi? He? Evde bilgisayar yok diyordum. Şimdi de kendini böyle milyarder gibi gösteriyor. Pis mikrop. Ha? Sizin bilgisayarda yapıver Hatice. Ediver. 100 kere aradın ya kız beni. Kız 100 kere aradın ya, Allah şahit. 100 kere aradı. Kalıbımı basarım şuraya. 100 kere aradı arkadaşlar.
Yapamadı işlerini. 1000 olacağım diye ben ha buradaki komşu geçen diyor ki arkadaşım gördüğünüz videoda da söyledi. Hemen dedim çık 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 çık. Ben diyor ona da ben herkese abone yaptım buradaki. Senin 1000 aboneni doldurmak için. Kalkıyor Rabia'ya söylüyor şunu bunu. Sen kimsin de millete şey yapıvereceksin kız? Senin kendine yok ki. Senin kendine yok yani abone. Seni terbiyesiz seni. Sen orada benim adımı anıyor. Benim şeymiş. Benim kanalım basit kanala nasıl gider? Sen nesin ya? Sen kendini pis ağzından büyük kanal mı sanıyorsun sen kendini? Mikrop. Millet oraya sana seyire geliyor. Deliliğini izlemek için geliyor. Hani kalabalık oluyor ya, ona çok şey yapıyor. Abi beğeniler gelsin, beğeniler gel. Beğeni için yapıyor. Sinirli olan insan, konuşacak olan insan orada beğeni, beğeni, beğeni söyler durur mu kız? Biz sohbet ederken bile beğeni atın, beğeni. İnsanlar bilmiyor mu beğeni atacağını? Yok ki insan kim atsın. Yazan 15 kişi zaten. 15 kişi beğeni atacak sana. Çatıdakiler mi atacak sana? Ha? Kız bu kadar akılsızsın. Geri zekalı. A geri zekalı. Kasıktan anji olmuş da ben diyor acısını biliyorum diyor. Ya tamam olduysan geçmiş olsun ama insan kalkamıyor. Milleti kandırma. Hastalıkla dalga geçilmez. Rabbim getir yakana yapıştırır. <clears throat> Eşim bile bazen der ki ay rahatsızım diyeceğim bugün. Bugün ben dinleneyim Hatice falan yapar. Hayır. Hayır. Sakın derim ya. Rahatsızım dersin, o gelir senin yakına yapışır derim. Korkarım yani böyle şeyden. Ne kadar bir pişkinsin sen ya. Ne kadar yalana dolana pişkinsin sen ya. Ha, benimle niye uğraşıyorsun? Her videomda canlında uzun boyun, uzun bilmem ne, uzun ne. Ya uzun girsin sana inşallah. Sen ne istiyorsun benim boynumda? Allah'ın verdiği beni özenmiş, öyle yaratmış. Sana ne oluyor? Kıskanç köpek. Nasıl kıskanıyorsun, nasıl yere giriyorsun deme. Ayaklarının altına paspas olmuş diyor. Ha, ne paspası olacak benim ayağımın altına? O da insan, ben de insanım. Birbirimize demek ki fazla bir şeyimiz yok ki. Senin gibi pisliklerimiz yok ki. He? Barışmışık. Sen nasıl havanın ayağının altına paspas oldun? Ha? Havanın çocuğuna lezbiyen mi demedin? Yok erkekten dönme mi demedin? Kadın bilmem ne mi demedin? Neler söyledin? Onun yüzüne para alıyor mu demedin? Ha? Otoban faresini sen söyledin o kadına. Ha? Havoş'a söylemedin kalmadı. Gülşen'e neler söyledin? Ha? Ondan ayağının altı sen şimdi paspas mı oluyorsun? Ben söylemedim çünkü ben kötü bir kelime demedim. Demem de ben bir kimseye demedim. Sana diyor muyum şimdi? Ha? Pislikten başka bir şey değil. Pisliksin çünkü. Yalancısın. Yalancının önde gidenisin. Milleti hep kandırmaya çalışıyorsun. Bir videomda iyi olmaya çalışıyorsun. Milleti topluyorsun. Bir videomda bakıyorsun ortalığı dağıtıyorsun.
Kaç kişi geldi gitti kızım sana? Bizim niye öyle olmuyor? Niye biz takipçiler burada bize kötüye davranmıyor? Niye birini ben yolladım ettim demiyorum? Gitmiyorlar çünkü. Sabit, hepsi sabit. Neymiş ben? Semiha'nın köpeğiymişim. Sen ne diyorsun ya? Ha, kimse kimsenin köpeği değil. Birbirine saygı, sevgi. Sende o yok çünkü işte. Ha, insanlar birbirine saygı, sevgidir. Anladın mı? Sende o yok. Ondan sen geri duruyorsun böyle şeylerden. Çünkü terbiyesizsin sen. Senin ağzın bozuk. Ağzın bozuk senin ya. Kendime de çay doldurdum kocaman şeye. Yatar ayak. Bilmem yatarak bilmem nasıl içeceğim bunu. İçersem de uyur muyum acaba? Uyurum. İçmesem uyuyamam ben. Yani ne kadar bir bela insansın sen ya. Aynı sarmaşık gibi insana sarıyorsun ya. Diyorlar. Ayşe ağacını arıyor şimdi. Ama kalkıyor senin avukatlığını yapıyor hava. Kalkıyor bunun avukatlığını yapıyor. Ya ben insan gibi dün bizim canlıya gelmiş ya. Ben utanırım gelmem yani. Kalkmış bizim canlıya geliyor. Çünkü hiç kalkıp da Esra'nın canlısına bir kere gitti mi? Gitmedi. Esra'nın bir kere kendi yaptığı canlıya geldi mi? Gelmedi. Ha? Yine de ben insanlık yaptım. Dün gelmiş hadi biz ikimiz yapıyoruz canlıyı. Hoş geldin Hava abla dedim. Ha? Biz insanız çünkü. Biz düşmanlığımız yok içimizde. Bizde kin yok senin gibi. Kinci. Ha? Hepsi bana gelsin. Hep bana, hep bana diyorsun. Hep ben kazanayım. Olmuyor öyle be. Olmuyor Rabbim. Ona göre kararlıyor insanların nasibini. Anladın mı? Herkesin nasibini tek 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 ayırıyor. Nasibi olmayan insan zaten bu dünyada yaşamaz. Öbür dünya. Anladın mı? Sende bunlar yok. Sende akıl yok çünkü. Ha, fikir olsa bile akıl yok sende. Akıl olsa bile fikir yok sende. Anladın mı? Sen bu insansın işte. Seni asi, pisliği seni, mikrop. O mikrop sardığın milletin başına herkese belasın ya. Kız insanları kandıra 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 2 sene yaptın ya. 1,5 sene yaptın ya. Ne kadar yalancı. Bir tane doğru başlığı yok karının ya. Bir tane doğru başlığı olsa neyse dişimi kıracağım. Yok kız. İnsanlar da ona gidişine ya günah giriyorsunuz, günah. Yalan söylüyor size. O göründüğü gibi bir insan değil. Psikolojisi bozuk olan mikrop, yalancının teki o. Arkadaşlar siz nasıl inanıyorsunuz buna ya? Nasıl günah giriyorsunuz gidip de oraya yorum yazıyorsunuz ona ya?
Gitmeyin ya, gitmeyin böyle insanlara. Gitsin, YouTube'dan çıksın gitsin. Neymiş Rabia yalan. Rabia kadar insan ol sen de ya. Ha? Aynur ablayı kötülüyor. Aynur ablanın nesi var? Ezen ne utansın onu? Ona laf söyleyen ne utansın? Onun kalbi o kadar güzel ki o Aynur ablanın. Kimseye kötülüğü yok. İyiliği var, kötülüğü yok. Onu ezen ne utansın? Rabbim kadın bir ilense zaten o kadının, yani o kadın var ya, laf söyleyenlere bir ilense o ilenci tutar o kadını. Deyiverem ben size. Ben onu Maide ablanın sayesinde tanıdım. Maide ablaya gelmiş. Beni aradılar görüntülü. O zaman tanıdım. Ama tanıdığım günden beri de çok iyi. Çok seviniyorum tanıdığıma. Yani kızım, canım, bir tanem demekten vazgeçmiyor. Dili tatlı kadının. Bana bir kuruşu geçti mi geçmedi. Geçmez de. Dersiniz ki siz de yiyorsunuz dersiniz. Hani diyorsunuz ya Rabia yiyor. Yesin, helal olsun. Bir başkaları yedi de ne oldu? Azıcık da bu yesin. Hadi ne varmış? Hayır olur. Ne var? Hayır olur. Yesin varsın. Rabia da yesin. O da insan. Ne varmış? Ona o destek oluyor. O da ona destek oluyor. Yapacak bir şey var mı? Yok. Kıskandığınız yerden kopun inşallah. Kıskanın durmadan. Ne kadar ayıp sizin yaptığınız ya. O kadının canlısını da yerden yere vurdu. Ayaklarının altına peş peş. Ayaklarının altına peş peş ol. Bizim birbirimize kötü kelimemiz, benim ne kötü kelimem var kadına. Git de bak canlıya bakan ben ne demişim kadına. Benim senin gibi küfür etmem ben. Demişimdir belki. İşte niye böyle oldu, niye böyle yaptı, ne oldu, ne geldi. Keşke yapmasaydı. Yani böyle bir şeyler demişimdir. Git de bak bakalım. Benim hiçbir videomda, canlımda küfür yok. Anladın mı? Git de bak bakalım. Küfür varsa o zaman söyle bana. Seni pis mikrop, ağzı bozuk. Kalbin de bozuk, ağzında. Benim kalbim çok temizmiş diyor. Gördüm kalbimi diyor. Hadi kızım hadi, sen yalanla boğulmuşsun artık da. Nereye kendini vuracağını bilmiyorsun. Sen yalan yalan içinde boğulmuşsun. Hiçbir tane takipçi gel, YouTube arkadaşları o bile gelmiyor arkadaşlarına. Kimse gelen yok. Bak bakın yani YouTube'u olan arkadaşlardan gelen yok. Kendini bir şey sanıyor ya. Ne biçim insansın sen ya? İki kadını, o kadını nasıl ağlattım o videoda ya? Rabbim seni ağlatır ama. Rabbim de seni ağlatır. Bunu iyi bil. Hepimiz Rabbimin elinin altındayız. Senin kadar edepsiz, terbiyesiz insan gör. Benimle uğraşma. Görmedim senin gibi edepsiz. Benimle uğraşma.
Edremitli, Edremitli, Edremitli. Edremitli'den yedin bitirdin kendini. Edremitli kadar olamazsın sen. Sen tırnağı olamazsın Edremitli'nin, anladın mı? Tırnağı olamazsın Edremitli'nin. Ya sizin zorunuz ne ya? İki laf çıkardın veriyorsun milletin ağzına Edremitli, Menencikli. Menencikli olanlara Rabbim şey versin. Şifa versin. Yakana yapışırsa görürsün, 500 kere andın çünkü. Menencikli, Menencikli, Menencikli. İnşallah yapana yakana da yapışır. Öyle. Kör şeytanından bul inşallah. Ne diyeyim sana? 10 kere söylenmez bir kelime ya. TikTok'u sana kim dedi? Kim dedi? Ha? Ayaklarının altına paspas oluyor bak şimdi de. Hava dedi hava. Ha, lezbiyen kim dedi sana? Hava dedi. Değil mi? Bunlar sizin kelimeleriniz. Birbirinizin arasında birbirinize kötüyken söylediğiniz kelime. Niye birbirinizin ayağının altına paspas oluyorsunuz? Bizim öyle kelimeler yok yani birbirimize Rabia'na. Ne olur insanız. Çünkü o şeyi de sen çevirdin. Ne o kadının adı? Nilcan ablayı da sen yaptın öyle. Nilcan ablayı da yalvara yalvara almışın şeyi, söyleyiver o ses kaydını köpek. Seni köpek. Beni sen mahsus rezil etme. Biz onu kaç kişi birden yapmıştık öyle. Ha dedik bakalım bu buna yalvarıp alacak. Hakikaten de almışsın yani. Seni pislik köpek. Olan yerlerini silmişsin, olmayan yerlerini dinlettin orada. Sen öyle mikropsun kızım. Sen var ya sen tehlikesin, sen tehlike. İnsanları sen ipe götürürsün. Arkadaşlar inanmayın. Yarın başınız belaya girer bundan. Bu öyle bela bak. Deyiverem size. Ha, öyle mikrop bu. Beni birbirime koyan milletten aha bu yalanınla. Bak kaç kişilerle kötü oldu arkadaşlar, bir deneyin. Beni var ya bak sen niye kötüsün kaç kişiyle diyeceksin. Elif'le niye kötüsün, ondan niye kötüsün, bundan niye kötüsün diyeceksiniz yani. Havadan niye kötüsün? Hepsi iyiydi benimle. O da iyiydi benimle. Yalanları meydana çıkacak diye beni yalancı çıkardı arkadaşlar. Beni yalancı çıkardı. Hiçbir ses kaydı bir şeysi bile yokken başkaları da inandı ona. Helal olsun yani. İnandı yani. Ama o inananlar da şu anda yok. Gelmiyor ona. Hiçbir tane canlısına, bir tane yorumlarına gelmiyor arkadaşlar. Gelmiyor. Bunu iyi bilin. O yalakalık yapıp yine gidiyor oraya. Ama onlar gelmiyor. Kimse gelmiyor ona. Herkesi soğuttu kendinden. Herkes biliyor ki yarın bir gün aynı bu insanların başına gelen o insanların başına da gelecek. Tehlike olduğunu biliyorlar çünkü. Asi'nin tehlike olduğunu biliyor millet. Kimse gitmiyor arkadaşlar. Gitmiyor. Ne Asi'si, ne Ceren'i, ne o, ne bu, ne başkaları, ne oradaki takipçiler, kimse gitmiyor. Çünkü tehlike olduğunu biliyorlar. Evet. Yani kimin ne olduğunu biliyor millet.
Hep benden giden ne Hatice'ye gidiyor. Ha? Benden giden ne uzun boğaza gidiyor. Kurban olsan benim boğazıma uzunla. Anladın mı? Ha? Kurban olsan bana. Taktım takı yakışıyor hiç olmasa böyle. Senin gibi içine kaçmamış böyle. Bak böyleye bak. Böylesin sen. Bu yani sen. Ben bu. Böyle. Pislik köpek. Götten bacaklı. A götten bacaklı. Yapma Cenyo. Zaten götten bacaklı insanlardan korkarım ben. Bak yemin olsun götü yere yakın olan insandan korkacaksın. Bitti. Nokta. Bak bunu iyi bilin. Bu laf vardır zaten. Bu kelime var. Götü yere yakın olan insandan kork derler. Hani götü yere yakındır onun. Bacağı kısadır, götü yere yakındır. O insandan korkacaksın. Tehlikedir yani. Aha bu. Asi pisli. Deyivereyim size ben. Kız dönüyor dönüyor bana sarıyor. Dönüyor. O sarıyor. Ben buradan bir kelime söylüyorum. Söyleyeceğim tabii. Sen bana nasıl saydırmışsın şimdi? Ben canlı yaparken o da canlı açmış. Sen bana nasıl saydırıyorsun? Değil mi? Ya siz benimle niye uğraşıyorsunuz? Arkadan yarın bak. Hava açar canlıyı. Hava bana onun avukatlığını yapar, o söyler. Ya bunlar böyle, bunlar yürüyemiyor çünkü. Bir normal video atıyorlar arkadaşlar. İmkanı yok, izlenmiyorlar. İzlenmiyorlar. Bak başlıkları düzelsinler. Ben bugün şu yemeği yaptım desinler. Hadi bak kalıbımı basarım izlenirlerse. Bir tane izlemezler. Kimse izlemez. Dedikoduya geliyor millet. Öyle. Oraya gelenler dedikoduya geliyor. Acaba ne diyor, ne var? Buna geliyor. O da çok iyi biliyor. Pislikle, ağzının bozukluğundan para kazanıyor. Ama biz yine çoğu işlerimizi yapıyoruz da bize bir kelime geldiyse karşılık öyle veriyoruz. Ama biz yine yemeğimizi, bulaşığımızı, onu bunu gezme tozma yapıyoruz. Onun gibi iki salatalık doğrayıp da arkadan arkadaş da bana aramış da mesaj geldi. Ne pislik insansın, yalan söylüyorsun. Senin işi yok milletin, takipçiler de seni gizleyip duruyor gari. Sana laf yapacaklar, sana mesaj atacaklar, sana bilmem. Ne yalan gı. Vallahi billahi işi gaydı yalan kadının. Arkadaşlar yalandan kurdu bu şeyi zaten. Yalandan da bitecek zaten. Bak yalanla da bitecek yani. Deyivereyim size. Benimle uğraşma kızım. Benimle uğraşma. Uğraşırım yoksa seninle. Tamam mı? Benim ağzımı açtırma. Sana benden prim yok. Başkalarından hani prim alıyorum bilmem ne yapıyorsun ya, benden sana prim yok. Çabala çabala. Bir tane doğru videon yok kız. Bir tane doğru canlın yok senin. Bir tane başlığı doğru olan canlın, bir tane videon yok.
Seni mikrop. Geçen benim alışkın değil çünkü benim takipçilerim. Bir ara ara senin sinir olduğum için yazıyorum TikTok hava diye. Buna bile istemiyorlar benim takipçilerim. Niye? Çünkü alışkın değiller seninkiler gibi. Anladın mı? Zaten gelen de sana 3-5 tane ya işte ondan hani idare etsen. Giden gitti zaten. Yolu buldu. Öyle. Sen o çenenle o pisliğinle yeter artık ya. Düş yakamdan düş. Bit artık benim başımdan git. Bit. Git yani. Ne biçim insansın sen ya? Ben böyle insan görmedim. Sıvaşık bulaşık insan ya. Rabia'ya şey yapıyor. Bana geldi de delirdin delirdin değil mi? Delir inşallah. Çatla. Milleti de kandırma. Benim kocam anji oldu. Benim oğlan kardeşim anji oldu. Oğlum anji oldu. Ben biliyorum. En aşağı 7-8 gün, 10 gün ayağa kalkamıyorsun. Kasığının acısından. Çişini yapamıyor be. Ben açık konuşayım. Çişini yapamıyor be. Sen nasıl kalkıyorsun da zıp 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 zıp. İkinci gün video çekiyorsun. Bir de ikinci gün. Birinci gün değil de ya ikinci günmüş o gün. İkinci gün bir de arkadaşına gidiyor. Gülşen'in yanına gidiyor. Sen ha? Zop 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 koşturuyor. Post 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 post. Canlı da bugün sigara ben saydım. Benim saydım 4-5 tane. He? En çok içsem 8 tane içiyorum günlük. Günlük o da. En çok 10 olur yani. En çok. Günlük yani 10 olur. Belirli bir saatten keserim zaten, içmem. Sen canlıda, ben canlıda 2 sigara içemiyorum. Bazen bir tane sigara içiyorum bak. Bir saati geçiyor. 2 saat içinde 4-5 tane sigara içiyor kadın. Düşünün arkadaşlar. Anji oldu 3 gün önce. Ha diyeceksin ki hastalığı niye inanmıyor değil. Ben yavur değilim. İnanıyorum ama yalanlarına inanmıyorum bunun. Yalan. Yalanla dolanla sizi kandırıyor arkadaşlar. Bu o kadar yalancı. Yalancılığından herkes anladı, şu anda geri çekiliyor millet. Atıyor kendini geri. Anlayın ya. Bu kadar siz de kafanız geri olmasın ya. Günaha girmeyin ya. Bu pislik için değer mi günaha girmeniz? Onunla bir ortak oluyorsunuz, dinliyorsunuz, ediyorsunuz. İzlemeyin ya, izlemeyin. Allah için izlemeyin onu. Yalancı. Vallahi yalancı arkadaşlar. Yalandan dolandan iş yapıyor ya. Helal olsun. Gülcan abla da çekildi geri. Oh iyi oldu. O fişte gidecek, az kaldı. O hatır içi geldi belki de. Gidecek tabii.
Sen kızım herkesi bak ipe götürürsün. Senin yalanların, ağzı bozukluğun, pis ağızlılığın, o ağızdan ekmek yiyorsun. Sen ekmek nasıl yiyorsun? Dua ediyor. Bir de Allah vallah diyor orada. Allah yallah diyor orada bir de. Ha? Onları nasıl söylüyorsun? O kadar küfürler, o kadar pisler, pis şeyler konuştun. Ha, geçenki canlılarını izlesene sen. Şimdi dürüst oluveriyor, milleti toplayacak ya. 200 kişi geldi, 290 kişi diyor. 15 beğeni, 15 kişi yazıyor zaten. Sen aklın ermiyor mu gerizekalı? 15 kişi yazıyor zaten. Senin aklın ermiyor herhalde. Gerizekalısın çünkü ondan. Ya arkadaşlar sinir oluyorum da. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.